Bugün neydi? Minecraft'ın berbat köyü oynadığımın part 4'ünü çekeceğim. Önce ben YouTube stüdyomda geziniyordum. 513 abone olduğumu gördüm. Bir anda örümcek oyunumun 570 izlenme aldığını, 3 like aldığını gördüm. Burada da 3 tane yorum aldığını gördüm. Önce yoruma bakalım. Yeni özgüven. Hocam Minecraft sahte oynama. Ben 2 tane yanıt verdim. Babam paralı izin vermiyor. O yüzden ben sahte oynuyorum. Paralı oynarım ama baba öyle yani 5-6 yıl sonra 18 yaşım geçtikten sonra paralı oynayabilirim. Evet arkadaşlar. Craft World bir dakika. Önce tabii ki her zaman olduğu gibi internetimizi kapatıyoruz. Video çıkmasın. Bir dakika. Abone. Oh. Buradan da bir dakika, ben en son yeni dünya açmıştım. Çık. Tamam. Ya burada benim kendi oynadığım dünyam. Arkadaşlar burada benim size video domuz madenimmiş. Burada videoyu çekmediğim alanım. Bakın şöyle gözetleme kulesinden göstereyim size. Ben buranın videosunu çekmedim asla. Bura benim kendi özel yerim. Arkadaşlar şöyle göstereyim çıkıp. Bakın bura benim ağaç evim. Şu taraf benim yer normal evim. Şura maden yeri. Şura market. Biraz kafası dağınık. Bir de şurada da tavuklar var. Öyle bir dakika. Lan! Öyle. Anana, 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 anana. Allah Allah Allah. Evet arkadaşlar. Şunları alayım hemen videomuza geçeceğiz. Evet arkadaşlar videomuza geçiyoruz. Evet geldik. Oynamayı düşündüm ama oynamadım. Arkadaşlar durun bir. Bunları bırakayım.
Evet. Küreği niye alıyorum ya? Şu küreği alayım. 9 tane demirimiz var arkadaşlar. 9 demirlerle bir şeyler yapacağız. Şöyle 9 demirle zırh yapabiliriz. Zırh mı yapalım? Ama 8 tane kalıyor. Çünkü burası yok ya. Bir kürek. Bir kazma. Kafalık mı bot mu? Kafalık hadi. Kask. Kask aldım gitti. Yaşasın. Artık bir demir kaskım var. Kim bana sataşacakmış ulan? Söylenmedi hiç. Sana da. Bakın arkadaşlar. Koyunları tek hamlede öldürme yöntemi. Böyle gizli gizli geliyor. Böyle gizli gizli. Evet. Tek de öldüremedik çünkü bu elmas kılıçta geçerli arkadaşlar. Yemek yok. Buradan yemek çıkmıyor asla ve asla arkadaşlar. Bu köyü hiç beğenmedim. Tamam, hemen evimize gidelim. Hoppa hoppa. En son burayı kapatmıştık arkadaşlar. Buradan maden kazmaya devam edelim. Bir dakika, meşalem nerede? Ana meşalem yok. Meşale gidip alayım. Evet arkadaşlar, 78 izlenme aldığı için çekiyorum. Aslında çekmeyecektim. Ama 78 izlenme aldı diye, fazla izlendi diye çekiyorum. Yoksa şu an ben çekmeyi hiç düşünmüyordum arkadaşlar. Aa, he. Gece olmak. Sen bir de hayallerim birlik bir gemi.
Hayallerim. Oraya şu an ilk defa böyle bir yere geldiğim için arkadaşlar gitmeye korkuyorum yani. Açıklamam bu, gitmeye korkuyorum ben oraya. Baksanıza, ben gitmeye korkuyorum, kaybolurum diye altımı yapıyorum yani. Kapat. Burada, buralarda da hiçbir şey yok ya. Arkadaşlar bu arada ben yorum geldikçe mutlu oluyorum. Beni mutlu için yorum atmayı unutmayın. Yorum attığınızda ben çok mutlu oluyorum. Böyle. Aman. Bura nereye? Ben buraya muhtemelen daha önce girdim de. Ona bura. O kadar korktum ki acıktım. Evet arkadaşlar, yukarı çıkıyorum ben. Biraz odun toplayalım. Şu an tuvaletim geldi gerçek hayatta. Bugün video kısa olabilir çünkü çok yapacak bir şey yok. Odun kazacağız. Bir şeyler yapacağız. Madene bugün inmeyeceğiz. Öyle. Şimdi beklemez video. Evet arkadaşlar, bugün biraz buraları genişleteceğim. Çünkü buralar artık biraz daha büyümesi gerekiyor. Böyle düşünüyorum. Kömür çıktı. Şansımı iyi genişletmeye çalışmışım. Kömürleri aldım. Kömürler ihtiyacımıza yarar. Evet arkadaşlar, kırıldı.
Güzel arkadaşlar. 36. Ben buraya bırakalım. Arkadaşlar şimdi kim demiş? Arkadaşlar
Ya blok. Anne makina.
video çekiyorum. Tuzsuz ben.
Arkadaşlar ben de gittim yemek dedim. Ana o da mı yaptın sen bunu ya?
Evet arkadaşlar. Köylü oraya gitme.
Niye köylü öldürdün? O sana bir şey yapmaz ki.
Diyorum. Evet arkadaşlar.
Kerem bırak artık telefonu. Anneannem diyor ki bırak benim telefonda.
Ya tamam.
Evet arkadaşlar.
Ayaklarını uzat. Ana.
Bugünlük videom bu kadar. Çok kısa bir video oldu, farkındayım. Ama bir şuraları da kasalım.
Buralar köylülerin köyü mü? Burada köylüler mi yaşıyor? Niye onları kırıyorsun? Köylüler sana kızacak.
Evet arkadaşlar. Nasıl geldi?
Böyle yaparsan su gelir. Blok yazıyor. Evet arkadaşlar ben de vardım. Yemek yedim. Kerem, bunun bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleyemezsin.
Ama söylerim ben. Biraz daha video çıksın çok biraz uzun sürsün. Az sürmesin.
Az sürsün be.
Hayır çok sürsün.
Az sürsün be.
Çok sürsün be.
Az sürecek. Ben öyle diyorsam öyledir ha kardeş. Bugün madene girmeyeceğim.
Niye?
Madene girmekten sıkıldım yani. Aslında Minecraft'a da girmeyecektim de böyle bir anda 28 izlenme gördüğüm bir anda. Hay anasını dedim.
Arkadaşlar çok like ve abone gelirse Scary Teacher videosu da çekeceğiz.
Gireyim dedim.
Ama
Hayır, çekmeyeceğiz. Arkadaşlar bugün dinlemeyi Scary Teacher videosu çekmeyeceğiz.
o zaman arkadaşlar <coughs> Çok like gelirse ve abone gelirse futbol çekeceğiz değil mi Kerem?
Futbolu ben like gelmesi de çekerim.
Ya hayır ya, öyle değil. Like gelirse, abone gelirse
Evet arkadaşlar, like ve abone gelirse hayır.
futbol videosu çekeceğiz. Ne?
Başka bir video
Ne?
düşünüyorum. DLS 2020, DLS 24.
Hayır.
DLS. DRS.
Futbol PlayStation.
Evet arkadaşlar, 2019'dan bahsediyor Begüm. 2019 var bende. Sahte PlayStation.
Arkadaşlar siz öyle like atarsanız, abone yaparsanız çok videolar gelecek. Ne? İşte. Biz şu an anneannemdeyiz. Köye gideceğiz bir de.
Köye gideceğimiz için köyde muhtemelen video çekemeyeceğim.
Evet, çekemeyiz.
Evet arkadaşlar, uyuyarak bitiriyoruz bu videoyu. Bugünlük videodan bu kadar.
Ve bye bye.
Bye bye. Like ve abone sana diyorum. Like ve abone olmayı unutma.